Şahinbey Belediye'mizin çiftçilerimize destek programları kapsamında bugün düzenlemiş olduğu 11 milyon 500 bin adet fide dağıtım törenimize hoş geldiniz, şerefler getirdiniz.
Belediye başkanımızın köy halkına yaptığı hizmetlerden dolayı kendini seviyoruz, teşekkür ediyoruz. Köylümüze yaptığı hizmetler dolayı çok teşekkür ediyoruz kendine. Köye verdiği destekleri belediye başkanımızın yaptığı hizmetlerden dolayı başkalarının da aynısını yapmasını istiyoruz.
Çiftçinin karagün dostu Mehmet Tahmazoğlu. Biz ne istedikse hepsini tek tek verdi. Tohum dedik eyvallah, gübre dedik eyvallah, fide dedik eyvallah, yem dedik eyvallah. Allah kendinden razı olsun. Türkiye'nin iller içinde en şanslı Şahinbey Belediyesi diyebiliriz. Mehmet Tahmazoğlu gibi bir belediye başkanımız, tek dileğimiz Sayın Bakanımın da huzurunda bir isteğimiz var. Fırat'ın suyunu Şahinbey'e istiyoruz. Ne istedikse aldık. Teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediye'mizin ve Şahinbey Belediye'mizin Türkiye'de görülmemiş destekleri var. Burada bu projelere başlarken Şahinbey Belediye Başkanımızdan ricamız 4-5 milyonluk bir proje teklifimiz vardı. Ya da Büyükşehir Belediye Başkanımızdan bir 5-6 milyonluk bir proje teklifimiz vardı. Yani acaba olabilir mi diye. Biz o rakamları falan artık hepsi hayal oldu.
Yerli tohum olmak üzere buğday, arpa, mercimek 15 bin ton. 15 bin ton. Dağıtmış olduğumuz gübre 15.070 ton. Yine hayvan yemi desteği 38 bin ton. Yonca İtalyan çimi 8 ton. Zeytin 750 bin zeytin fidanı, 150 bin fıstık fidanı dağıtımı gerçekleştirdik. Dağıttığımız fide toplamı 33 milyona ulaşıyor bugünkü dağıttığımız fideyle. Yine çiftçilerimize 242 adet süt sağım makinesi. Sayın Bakanım, köylerimizde yaşayan ama imkanı olmayan çiftçilerimiz vardı. Tam 283 aileye 16 koyun bir koç her birine, isteyene 2 tane gebe inek verdik. Ve bu çiftçilerimiz artık kendi ayakları üzerinde durmaya başladı. Yine 11 tane meramıza su kuyusu açtık. Ve 46 köyümüzde bulunan meraların tamamını gübreledik. Arıcılık yapan 2000 çiftçimize arılı kovan desteğinde bulunduk.
Sağ olun gençler. Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Yine çiftçilerimize 57 bin kilogram sılajlık mısır. Hanım kardeşlerimiz kışın özellikle buradan geçerken gördüm. Ayağında terlikle ahıra giriyordu. Kışın günü soğuk ıslanıyor ayakları üşümesin diye 6800 tane tüm köylerimizdeki çiftçi hanım kardeşlerimize çizme dağıtımı gerçekleştirdik. Yine 30 bin tane yumurtacı tavuk dağıtımı gerçekleştirdik. Bugüne kadar vermiş olduğumuz destek tutarı 864 milyon 395 bin 800 TL. Bunun yaklaşık 500 milyon lirası Şahinbey Belediye'miz tarafından çiftçimize doğrudan bu şekilde ödenmiş oldu. Bütün çiftçilerimize helal hoş olsun. Tarım çok önemli. Üretmeden yaşamamız mümkün değil. Biz çiftçimize bakacağız ki çiftçimiz de bize baksın. Çiftçimizi ben evin anası olarak görüyorum. Anası yavrularına nasıl bakıyorsa çiftçimiz de üreterek bakıyor.
Analarıyla, babalarıyla, başkanı Şahin Bey'in dönüm noktasındayız. Benim medeniyetim der ki işi ehline ver, adaletli davran. Mehmet Tahmazoğlu başkanımla yerel kalkınma yapıyoruz. Doğru adamla durursan, doğru zamanda durursan, Tayyip Erdoğan'ın arkasında durursan doğruya doğru. Vallahi olur.
Türkiye'de 20 yılda tarımda, sağlıkta, eğitimde, ulaşımda, adalette her alanda çok önemli mesafeler kat ettik. Çok önemli gelişmeler oldu. Türkiye'yi 3 kat, 5 kat büyüttük. İstikrar bir ülkede petrol kadar, altın kadar kıymetlidir. 20 yıl Türkiye'deki istikrarla, Türkiye'deki vatandaşlarımızın birliğiyle, beraberliğiyle, huzuruyla ülkemiz 3 kat büyüdü, 5 kat büyüdü. İnşallah önümüzdeki dönemde de bu istikrarı koruyacağız, bu birliği koruyacağız, beraberliği koruyacağız. İnşallah 14 Mayıs'ta yeniden sözde, yetki de milletin diyeceğiz. Fideyi çiftçilerimizle, toprağımızla buluşturuyor. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum başkanım. Bütün bu hizmetler ki burada var. Şimdiye kadar yaklaşık 1 milyar liralık çiftçimize, tarıma bir destek ayrılmış. Şahinbey'e hizmet, Gaziantep'e hizmet, Hakk'a hizmettir anlayışıyla biz çalışıyoruz.
Vatandaşımıza hizmet götürmeyi bir ibadet aşkı olarak görüyoruz. Bütün bu başarıların arkasında da güçlü bir lider var, güçlü bir hükümet var ve o hükümete, o lidere destek veren güçlü bir millet var. Siz olmasanız Türkiye'nin bu başarılarını elde etmemiz, yapmamız çok zor olurdu. Sizin desteğiniz bu anlamda çok önemli. Değerli kardeşlerim, işte bu desteği vereceğimiz yeni alanlardan biri de 14 Mayıs'ta Şahinbey'de, Şehit Kamil'de, Gaziantep'te sulanabilir alanların hepsinin sulanması için çalışmalarımızı yapacağız.
Bir dua edeceğim. Ya Rabbi, her zaman kardeş eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi sen her şeyin sahibi sensin ya Rabbi. Ve salli ala.